Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dino Park Part kaç artık bilmiyorum. Ha. Part kaçtı? Neyse bilmiyorum artık part. Size minik sürprizlerle geldim. Ne olur bana kızmayın. Yani birazcık oynadım, minik bir sürprizler geldim. Başka bir güzel. Ha, tamam. Sana yeni görevlerim var. Tamam biliyoruz hocam. Evet, toplayalım bunu. Bir. Bir. Bu dinozor zaten short'ta görmüşsünüz. Bir. Yeni bir tane dinozor açtım ben. Boynuzlu. İnşallah kızmazsınız. İki. Minik bir yumurta aldım. Yani yumurta. Çatlatıyorum. Ne çıkacak? Aa, bu çıktı. Tamam, anladık. İki. Tamam. İki pusula açtım. Pusula nasıl bir şey biliyor musunuz? Haritaya başlıyoruz. Şu an başladım şu an. Oraya keşfediyor. 3 ise yeni bir haritaya geçtik. Evet. Ama ben şu haritayı bir yapalım. Biraz bu haritada oynayacağım. Bir de eski haritada oynayacağım ki adaletli olsun ya. Adalet, adalet. Bu buraya, bu da buraya. Şurada, burada. Tam birinci kemik tamamlandı. Şurada bir adam var. Okey. Şurada bir reis var. Tamam, bu kemik de tamamlandı. Şurada olabilir mi? Altın var. Burada. Hangisini seçsem ki? Şunu seçeceğim, büyük ihtimal değil. Yani yok. Evet, altın çıktı. Ya oraya kazacaktım ya. Hocam bunu. Aa, yeni dinozor, evet. Hemen bir yeni haritayı oynayalım. Hemen yeni bir harita. Ya eski haritaya girdim. Bu ne? O zaman hepsini iki kere oynayacağız. Kazımak ellerim yok. Hocam biliyoruz. Kazıyorum ya.
Burada da var. Oo hocam, o direkt eşyalarımızı bitirdik ya. Ben yok. Şurada olabilir mi? O değil bu. Gene yok. Nerede? Hiçbir şey almadan döndüm ya. Hocam ben yeni harita oynamak istiyorum. Heh, yeni harita. Burada garip kemikler var. Bakayım kaç dakika olmuş? 3 dakika. Daha yeni başlıyoruz. Burada daha yepyeni bir kemikler var. Geç geç. O basit olacak. Sadece bunu atacağız. Evet. Wow, olmadı. Hadi. Bir şunu kazıyalım. Bir şunu kazıyalım. Ya olmuyor ya. Bir şey değil mi? Bir şey almadım yani. Orada değil mi? Bak büyük ihtimal orada. Abi artık bir şey alıp dönelim ya. Şu kuşu tamamlayayım abi bari. Ben kuşu tamamlamak istiyorum. Kuşu kuşu. Ya ben ne anlatıyorum, o ne diyor ya. Neyse bari. Yani şu kafayı da alırız. Tamam, bu tamamlandı. Burada tamamlanabilirse tamamlanacak. Şurada bir iz var. Elmas çıktı. Elmas. Tamam. Evet. %100 açtık orada. Tamam. En azından iki kere döndüm. Bundan ilerleme ettik. Kuş için neler gerekiyor? Sadece orası gerekiyor. Hadi abicim ya. Hadi kuşu bir ikinci evreye sokalım artık şu kuşu ya. Kuşun o parçası hadi. Sadece o kuş. Yes yes yes. Da. Büyük ihtimalle onun değil. Gaz hadi hadi.
Birileri bir var. Şurada. Burada. Oh tamam tamamdım. Ben şu an çok rahatım. Kuşu ikinci evreye sokabilirim. Hadi bakalım. Hepsini tamamladım. Şaka gibi şu an. Bir kuşumuz ikinci evreye gidiyor. Ve dada. Bu ne lan? Bir kuş oldu. Bunun evresi ne? Ha. Bir de taco aldık. Takocu var. Takocu ya, takocu. Takoyu seviyorduk. Güzel. Çok fazla. Hocam direkt yarısına geldim ben. Hı, bu ne? Şimdi biraz eski harita oynayayım. Eski harita. Vallahi hiç bu kemikleri vallahi hiç hatırlamıyorum. Bu hangi dinozorun kemikleri ya? Oba. Oba. Şu şuraya. Şurada biri var, gördüm onu. Şurada olabilir mi? Tamamlamayabilirim. Tamam, kemik tamamlandı. Seçenekten biri. Bence burada değil. Ah! Oh, o kazma çıkmasaydı bu arada tamamlayamıyorduk ya. O kazma benim her şeyim olabilirdi. Yani o kazma çıkmasaydı ben gittim, öldüm.
Kafa. Ve şunu tamamlamak için iki parça gerekiyor. Ya. Sadece iki parça, bu kadar. O iki parça bile çıkmıyor. Yuh ya. Harbi yuh. Bu neyin parçası abi? Ha, şu dinozorun parçası. Şu dinozorun parçasını anladık da diğeri neyin parçası? Kemik parası. <laughs> Nasıl bir kemik parası? Bak böyle minik kemikler hep tamamlanıyor direkt. Zaten direkt üçünü de alıyoruz. Şöyle. Evet. Tamam. Hadi hadi. Hadi. Seri. Yes. Tamam. Diğeri gelebilir. Şu dinozor gelebilir. Şu kabukları alalım. Şurada. Ben biliyorum ya. Ben bu işi biliyorum. Bunu direkt tamamlıyorum nasıl ya. Hadi git. Bunu direkt tamamlıyorum. Ama minik olan çıkacak. Hayır, minik olan çıkmasın. Bunları kademe kaydettik. Bir tane. Bir saniye. İlerletilmiş halime. Ay yok. T-Rex hala çıkmadı. Şaka şaka şok şok. Şunu oynayacağım. Biraz yine artık. Ne lan? Şu vücutlu olanı ilk defa görüyorum. Bu sefer hala iyice kazıyacağım. Hop, hop. Kandırıyorlar. Irkçılık var. Ya ben niye boşu boşuna kazdım? Ayak buradaymış lan.
Hayır. Ses seçim çocuk adam. Çocuk adam. Sağ ol seçtiğin için seni. Bu nasıl dinozor lan? Burada bayağı parça var da. Ama boynuzlar nasıl bir dinozor? Neyse arkadaşlar, videomdan sonuna geldik. Sürprizler yaptım dediğim gibi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.